Türkiye Cumhuriyeti'nin meclisteki partiler eliyle parçalanmaya götürüldüğü bölücü anayasa tasarısına karşı ve Türklüğü, Türk milliyetçiliğini ayak altına aldığını ilan eden BOP başkanına karşı Marmaris halkı olarak "Türklüğü ayak altına alanlar Türk milletinin ayakları altında kalacaklardır" başlıklı bir imza kampanyası düzenledi. Bölücü anayasaya hayır, NATO'suz, APO'suz, FETÖ'süz bir Türkiye için Türk milleti birleşip ayağa kalkacak, Amerika'nın ve BOP'un tuzağını parçalayacaktır. Bu ülkede Mustafa Kemaller yenilmez, Mustafa Kemaller tükenmez.
Hüseyin Bey, imza kampanyasına ilişkin Marmaris halkının ilgisi nasıl?
Sabahtan beri yoğun bir ilgi var. Topladığımız imzaları biz ayrıca ulusal kanala göndereceğiz.
Şu ana kadar yaklaşık kaç tane imza toplandı?
500'e yakın.
Evet. Yani Marmarisler bu konuda ilgili.
Duyarlılar.